Eylüldü, dalından kopan yaprakların sararan yanlarına yazdım adını. Sahte bir gülüşten ibarettin oysa ve hiç bilmedin ellerimin soğuğunu. Eylüldü, dili geçmiş bir zamandı yaşadığımız. Adımlarımızın kısalığı bundandı. Bundan da gözlerimin durgunluğu. Sarı sıcak cümleler de sözün kadar yalan, ellerin kadar ıssız. Sen kadar zamansız molalar veriyordum. Ve çocuksu bir bencillik düznümüz. Eylüldü. İzlerini çizdiği zaman ansızın gidişin. Şimdi yoktu bir anlamı suskunluğun. Çırılçıplak kala kaldım sessizliğin orta yerinde. Sonra sesime yankı vermeyen uçurumlar kıyısında yürüdüm bir zaman. En çok sesini aradım. Gözlerinse asılı bıraktığın yerdeydiler hala. Gözlerini sildi zaman Dedim ya Eylüldü Savruluşu bundandı kimsesizliğimizin